Ne içiyorsun? Ne içiyorsun? Şimdi direkt şey diyor yani. Niye içmiyorsun? Dur ulan.
Arkadaş, orası jiletin yeri.
Jilet artık yok kardeş. Ben varım.
Kimsin lan sen?
Tanışalım mı?
Kasap Necat. on bir senedir yanındayım jiletin. Bak sağına. O benim. Ama diyor sanki artık jilet yok. Kaldır lan mabadını o zaman. Burası artık benim.
Ya, gel kardeş ya. Madem koltuğu istiyorsun, koltuk senin olsun ya. Jilet Ahmet sevdiğimiz bir abimizdi. E, janti adamdı. Adabı giyinmeyi çok iyi bilirdi. Mesela ben bilmem. Çok gülerdi. Ben gülmem. Bu kapıdaki arkadaş abi köye para dediğinde sırtını dönerdi. Ben dönmem. Agop abi beni kapıdan al dediğinde dalga geçerdi. Ben geçmem.
Agop, ocak senin. Jilet Ahmet sevdiğimiz bir abimizdi ama parayı da bir tuhaf dağıtırdı. Ne varsa elinde gene döner dolaşır, onun elinde kalırdı. Benim kalmaz. Bizde para masaya konur. Herkes ihtiyacı kadarını alır. Jilet abim silahını adamına taşıtırdı. Ben silahımı saklamam. Abim bu masaya şöyle fiyakalı ama biraz da yamuk otururdu. Ben arkamı arkadaşlara verince şöyle yaslanırım bir geriye. Koltuk sende kalsın kardeş. Arkamda durma yeter.
Böyle iş olmaz lan. Böyle racon olmaz. Dayı mısın? Abi gel Allah aşkına. Gel şu kendini bilmeze bir şey söyle.
Biz burada işimizi sulhla hallederiz. Sulhu bozanın elini, fazla konuşanın dilini törpüleriz. Jilet kardeşimizi özleyeceğiz. Onunla anlaştığımızdan daha iyi senle anlaşacağız. Öp. Sen? Sen necisin? Ramiz. Sepetle şunu. Bizden adam al. Şehir bebesi değil.
Ben defterlere bakıyorum.
Bunlara bakıyordum da e, bu rakamlar şey
Ne?
eksik. Rakamlar eksik. İyidir rakamlarla aran. Burada bir iki oynamayla bir yirmi pay bir otuz olur. Bize giren de size gelen de.
Hmm. Peki bir buçuk olur mu? Yani bana gelen. Bir buçuk olur mu?
Olur. Desem yalan olur. İki ay olur. Sonra adam suçlamaya başlarız. Kim çaldı deriz, birinin başını yeriz. Ama rakamlar asla yanılmaz. bir otuz diyorlar.
Güzel gömlek. Yarın şurada oluver. Hadi bakalım, kolay gelsin.
Ne bir otuz çocuk ya. Sen daha o dosyaları açmadın bile.
Jilet o kadar zaten cukkalıyordur dedim. Sen de oturdun arkana yaslandın da Ramiz abi. Elin silahtaydı. Ne verdi?